Zaten teori videosunun bugüne yetişmesi imkansız. Ve o yüzden bugün sizlerle bir teori videosuyla daha karşınızdayım. Skibidi Toilet bölüm yetmiş üç bir Haziran saat altı buçukta geldi arkadaşlar ve sizi izlediğinizde zaten bu video iki Haziran, benim çektiğim gün bir Haziran tabii ki de, çünkü bu videonun montajlamasını falan hiçbirini bugün yapamayacağım, akşama kalacak ve akşamda on ikiden sonra zaten video atmayacağım için <laughs> sabaha kalıyor. Ee, hem hastaydım hem de bazı işlerim vardı. O yüzden Skibidi Toilet bölüm yetmiş dört teorileri sizlerle, az kalsın part bir falan diyordum. Hadi videoya geçelim. Sonra Skibidi Toilet bölüm yetmiş dört globale çıktı. <laughs> Çıktı bu Squad Busters değil. Ee, şu anda çıktı arkadaşlar ve şu an teori videosuyla karşınızdayım. Bu videoya en az böyle like patlaması bekliyorum. on like'a yakın bir like sayısı bekliyorum. Biliyorsunuz ki bayağıdır YouTube'da dört buçuk aydır neredeyse düzgün video atamıyorum. Böyle bir yedi dakikadan oluşuyor, bakalım kaç dakika sürecek videomuz. Başladık. Zaten bunun içeriğini verdik. Ben sadece teorileri paylaşacağım. Biz ilk gördüğümüzde burada lan bu kimin ayağı <clears throat> diye sorduğumuzda bu arkadaş, hatırlarsanız Skibidi Toilet bölüm ellide hemen gösterelim. Skibidi Toilet bölüm kırk dokuzda şöyle bir logo ile gelmişti karşımıza. Kamera yaklaşsın. Skibidi Toilet bölüm kırk dokuzda böyle bir logo ile çıkmıştı karşımıza. Ve bu, bu arkadaş neyse buna çok benziyor. Devam ediyoruz. Evet. Bu arkadaş Shadow T V Man'e bir kamera takıyor arkadaşlar. Shadow T V Man'de çok alfa sigma duruyor. Burada hadi gidelim diyor, yani let's go diyor, hadi gidelim. <coughs> Bakın. Şurada geçişte bir arkadaş var. Bu bir computer man yani bir computer woman gibi bir yere bir karakterin geleceğinin işareti olabilir. Yeni bir ırk gelebilir yani. Burada itaat edin diye bir şey söylüyor ve burada bu ikisi de buna itaat ediyor. Birazcık ses kısayım onun. Çok ses geliyor bana, size de ol-, oluyor mu bilmiyorum. Bunlar bunun hizmetine geçiyor artık. İlerliyoruz. Nereye gidiyoruz? <coughs> Işınlanıyor. Burada bir şey yok. Bu arkadaşın kafasını alacak şimdi. Burada diyor ki give me your head. Bana kelleni ver diyor. Kapılara, bunu kapıları açmak için kullanacak.
Evet, burada bizimkilerin yanına gidiyor ama <coughs> ekibin yanına gidiyor ve Speakerman'lerin klasik yaptığı şey dans etmek zaten. Burada da minik dronlar var. Bu dronların ayrı bir hikayesi olabilir. O kameraman bilim profesör kameraman olabilir. Ve burada çok özel bir şey karşılıyor bizi. Şuradaki arkadaşı tanıdınız mı? Şöyle ayakta bir kameraman var ve onun yanında kim var? Simp kameraman yani. Bizim T V Woman'a yanık olan arkadaş Skibidi Tuvalet bölüm elli dörtteki şu kameraman. İşte bu kameraman arkadaşlar. Bu kameraman. Kapıyı açıyor. Simp kameraman içeride ve diğer ekip. Burada get out diyor. Dışarı çıkın diyor ama defolun diyor. Çıkın dışarı. <coughs> Burada da işte yaşayan ve eski bir tuvalet var. Burada da helal olsun kardeşim, aferin sana diyor ama bu fark ediyor her şeyi. Bağırıyor ama Shadow T V ben affetmedi. Bakın asıl olay burada. Burada hatırlarsanız herkes Skibidi Tuvalet'le ilgili aptal bir seri. Yani çocuk serisi. Aslında Dafuk da bize bunu yaptırmaya çalışıyor. Yani aptal bir seri bize, aptal dediğimde bu arada yani böyle akılda kalıcı bir şey. Yani böyle mutasyon geçirecek bir şey bizlere sunuyor. Ve buna nasıl bir isim bulabilir? Belki bu virüs de olabilirdi. Belki <coughs> daha farklı bir şey de olabilirdi. Ama bizi yani ekranı kilitlemek için yaptığı bir şey. Burada ona bir gönderme var. Patladı. Burada artık yani mutasyona uğramışlar yani tüm insanlar yani artık mutasyona uğramış. Yani bunun teorisini ben <coughs> iki ay önce yaptım ve iki ay önce attığım teori de doğru çıktı. De böyle de fırlatıyoruz. Adam kafası yok bu arada. Burada diyor ki hepsini yakın. Beyinleri çürümüş. Ve bakın. Sip kameramanı koyuyor. Elinde T V Woman'ın görseli düşüyor. Lush T V Man'le <coughs> yatırıyor onları. Bakın. Burada ne var? G-Man'in Titanlaşmış hali var. Bu klozetten G-Man olduğunu anlıyoruz yani. Korona T V Man'in korona benzerleşti. Hatırlarsanız Skibidi Tuvalet bölüm yetmişte part ikisinde elimizde böyle bir şey vardı. T V Man kitabı.
Yani T V Man korundan esinlenmiş Titan T V Man koru. Ve arkadaşlar burada Dom Studio'ya bir gönderme var. Ee, burada e, Clock saat adamlar. Burada işte matkap yani drillmanler. Burada da kalem yani pencilmanler var. E, Dom Studio DaFuq arasında bir kavga vardı. Bir sıkıntı vardı. Şu an çözüldü tabii ki de, onlar barıştı şu an ama <coughs> ama bu video ondan önce hazırlandığı için tabii o yüzden böyle. Ve burada asıl ben bu yayında, canlı yayında değil de videoda söylemiştim ki G-Man Astro'ların lideri mi? Yani G-Man bir Astro mu? <coughs> Bu ihtimal bu geçmişti arkadaşlar. Asıl teoriyi sunuyorum ortaya. G-Man eskiden Astro'lardan biriydi. Niye, nasıl diyeyim, ben biliyorsunuz ki çevirmemiştim. Skibidi Toilet bölüm yetmiş üçün part ikisinde "Wait, you need me" demişti. Bana ihtiyacınız var. G-Man Astro'larla ilgili her şeyi biliyor, te- biliyor. Tehlikenin farkında olduğu için. İşte tam burada "Wait. You you need me. Bana ihtiyacın var." Yani ar- arkadaşlar burası Yunan alfabesiyle bir şekilde yazılmış ama anlamsız gibi dop dop çıkıyor. Bakın. G-Man eskiden Astro'ların lideri de olabilir yani. Kendi işinize bakın diyor. E burada profesörün yanına gidiyor. <coughs> Profesöre gösteriyor. Al diyor. Şuna bir bak. Look diyor. Look diyor bak. Burada diyor ki kamerayı kapat. Kameramanların bize bağlandıklarını bilmiyor musun? Öyle şey diyor. Ve oradan çıktığımızda biliyorsunuz ki bu arada T V Man'lerde de o, o Astro kolu ile ilgili almıştı ya, Lash T V Man gelip o kolu aldığı için belki <coughs> o kolla ilgili bir şey yapıyor olabilirler orada. Buldum. Burada buldum diyor T V Man. Ve burada G-Man'in ekibi toplanıyor diye bir başlık atılıp DaFuq bize bunu hissetmişti. <coughs> Mutantlar toplanıyor. G-Man'in şu anda akıl olarak bu kadar bir adamı kaldı. Başka hiçbir yani düzgün birisi kalmadı yani. D J Tuvalet, Michael Jackson gibi o kişiler, mutantlar.
Acaba G-Man hem savaşa gidiyor hem de tamir mi ediliyor? Bakın çünkü orada bir profesör şey var ve G-Man'in koru yanmıyor arkadaşlar. İleriye sarayım biraz. Burada kovalıyorlar bunu. Bizim Sigma Alpha sandığımız bir abimiz var. Ve burada bize jump scare atıyorlar. <coughs> Ar saldırmak için tam zamanı. Onlar zayıflar. Onlar zayıflar diyor ya burada. Titan kameraman da bu. Evet, kafasını sallıyor. Biz de geliyoruz diyor Titan Speakerman. T V Man de diyor ki hayır diyor. Siz ikiniz eve dönüyorsunuz diyor. Sakat kardeşler. <coughs> Kafasından şeyi alıyor şu anda. Bakın ne alıyor? Adam kelmiş. Speakerman'lerin hepsi dans ediyor. <coughs> Tabi bu da ayak uyduruyor. O da dans ediyor şimdi. Bu savaş bugün bitecek. Giderken burada diyor ki sen onları, onların liderlerini bize canlı getir. Canlı diyor. Onların liderlerini bizim üstümüze, base'imize getir diyor yani. Burada diyor ki are you insane? Sen deli misin? Büyük resmi öğrenmek istiyoruz diyor. Ona ihtiyacımız var diyor. Büyük resim neydi? G-Man'in astrolarla ilgili götürdüğü Shadow T V'nin görseliydi. <coughs> No. Birazcık yaklaştı. Bir dakika. T V Man sinirli. T V Man görüyorsunuz şu anda. Sinirli gibi duruyor. Yüz bile yapamadan. Herkesin elinde bir şey var. Bakın yere düşürüyorlar. <coughs> Biz bile izleyeceğiz şimdi. Bakın ne oluyor oğlum diyoruz. Bir astro tuvalet geliyor arkadaşlar. Astrolar baskın atacak bize. Öldük.
T V Man <coughs> tam şey yapacakken bizim minik Astrojen kardeşimiz geliyor. Titan Cameraman hem zor ayakta duruyor hem de bunlarla uğraşıyor. Adam gözlük çıkarıyor. <coughs> Geçiyor rahat. Rahat bir şekilde kenara geçiyor. Ve Astro Birliği geliyor. Artık dünyayı ele geçirmeye başlamışlar. O arkadaş da geldi. Bakın çok büyük bir şey. <coughs> Bu ne? Titan'ların üç dört katı, hatta altı yedi katı bir şey. Ben bunu ilk başta G-Man sanmıştım ama G-Man değil. dört lazer topu fırlatılıyor. Bakın Titan Cameraman öldü mü? Hayır arkadaşlar, bu arada buna bir açıklık getireyim. Titan Cameraman ölmedi. Titan Cameraman sadece yaşayacak. Sadece bakın aklında bir plan var, o yüzden like atıyor. Bu adam <coughs> çok büyük bir hasar aldığında dislike attı. Orada bir planı yoktu ama şu an bir planı var Titan Cameraman'ın. Saldırıyorlar. Bakın ve burada vuruyorlar. Çekil diyor. Titan Cameraman gidiyor. Ama ağır hasarlı. Ve Titan Speakerman hayır diyor. T V Man'le tutup diyor ki hayır. İkinizi de kaybedemem. Çok acıklı bir sahne. Ve çok sinirli. <coughs> Kaçmamız gerek. Ölmememiz gerek. Bizi de vuruyorlar. Araya hüzünlü bir müzik geliyor. Astrolar ilerliyor bakın. <coughs> Durmuyorlar. Amaçları dünyayı fethetmek. Titan'ların biri ölecek. Ama bence bu Titan Cameraman olmayacak arkadaşlar. Söyleyeyim, Titan Cameraman gel tekrar gelir yani. Ama o forma kavuşur mu te o konuda emin değilim. Oh be. Bugün teori videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Zaten gece gece çekiyorum. Zaten kulaklığımın da çok fazla şarjı yok yani. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.